Yapmıştık. Dördüncü sezonda. Merkez Bankası'nı normalde iki sezonda soyardık. Ama Netflix uzatın dedi. E tuttu nasıl olsa uzatmazsak ayıp. Bu yüzden bu da planımın bir parçası olacak. Profesör üçüncü sezonda biliyorsun Mardin vuruldu. Ha biliyorum. Doktor lazım kadın ölüyor ne yapacağız? Senin vardır bir planın. Zeki adamsın sonuçta. Youtube'da videosu vardır. Akciğerime kurşun saltbandı nasıl çıkardım yazınca çıkar. Var mıdır öyle youtuber cidden? Koronavirüsü içtim diyen olduğuna göre bu da vardır herhalde. Ne yapıyorsunuz oğlum? Youtube'dan ameliyat mı yapılır amına akum? Biliyorum mantıksız ama endişelenme Mardin. Bak ölürsem siz karma. Çorum başka yolu yok mu? Kur'an okutabiliriz bir yandan bilmiyorum. Oldu olacak Nihat tip olduğuna da çağıralım amına akum. İstanbul daha iyi bir fikrim varsa söyle biz de bilelim anasını satayım. Efendi gibi Kur'an okutalım diyorum. Dinsiz köpekliğin lüzumu yok. Eğer o silahı indirmezsen idareyi komple ele alırım. Beni anlıyor musun gerizekalı? Canım dizi de saçmalık istemiyorum. Ne Netflix'e rağmen. Ya ne yapıyorsunuz? Antrikanınızı sikin. Ölü o amına koy. Bize silah indir. Hani kalkmayan sikin gibi mi? <laughs> i̇ndir dedim. <laughs> Mis gibi iki sezon yaptık. Netflix'e sattıktan sonra gelişen senaryoya bakar mısınız Allah aşkına? Burada resmen FETÖ'cülük var yani. Burada ölüyorum oğlum biz ne hallara düştük ya. Ne olur antenna 3 kanalla geri dönelim la. Dramanızı sikeyim dönelim İstanbul bir şey yap allah Teala aşkına Tamam Tamam Mardin sakin ol Şey yapma tamam Profesör iyi geceler Soygunun başına ben geçmek istiyorum Rize aslında şu anda bunu konuş Hayır ben geçmek istiyorum Çorum'dan neyim eksik söyler misin? Bak gerçekten şu an bunu konuşmayalım hiç sırası değil Gel ben seni dışarı geçireyim Hayır neden şimdi konuşmuyoruz ki? Rize biz sikişiyorduk da Yani O kibar söyleyemiyor da Arkadaşlar Başa ben geçiyorum. Güzel bir deyim var. Tam da düştüğümüz şu durumla alakalı. Başa Rize geçiyorsa eğer, yaraklara geldik demektir. Güzel bir köy ismi olurmuş aslında. Yaraklar. Kolay gelsin. Anamız kim? Anamız kim? Peşindeler. Peşindeler. <laughs> Nereye saklanayım? Şuraya atlarsam saklanacak yer bulurum sanki. Veletta... <laughs> Kırmızı beni çok tahrik eder. Canım bu açık. Mal üstündeki kırmızı değil lan? Ben renk körüyüm. Kaçtım kaçtım <laughs> kaçtım alo. Merzifon. Azerbaycan planına geçiyoruz. Tamamdır. Profesör ne haber ya? Görüşemiyoruz epeydir. Nasıl gidiyor planlar planlar? Sevgilimi sen mi öldürdün? Siz fuck buddy değil miydiniz be? Ne ara manitan oldu o kadın? Size öyle bir şey yapacağım ki ama şimdi söylemeyeceğim. Dur tahmin edeyim. Plananın bir parçası mı yoksa? Azerbaycan planı işe yarayacak. Ne ki o plan? Anlatırım ama çift bak yatakta soygun planı anlattığım için izleyenler de şak geçebilir. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere hayati öneme sahip ameliyat nasıl yapılır onu anlatacağım. Bu arada kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sonuçta her like bir amin. Neşter? Önce çizeyim la dur. Eyvallah. Ne diyorsun lan? Sonuçta baktığınız çocuk benim dölümden ya hani. Oğlum sen ne diyorsun lan? Yemin ediyorum var ya seni öyle bir döverim ki çukurda niye oynamıyorum dersin. Artur ne diyorsun sen? Ben bir şey demedim ki. Tuvalette gelip benim pipimi avuçladı. Dayadın falan dedim. Dayadın ha? Bu ne kadar oğlu? Ya ne yapıyorsun Şebin? Ne ne yapıyor? Dayadı diye adama vurulur mu ya? Doğru sikmesi lazım derken erken vurdun Pardon kalk la kalk. İyiyim ben iyiyim. Bir şeyim yok. Bu arada sadece dayamadım biliyor musun? Ne yaptın? Bu gönderiyi RTL'yip beni takip eden iPhone X vereceğim deyince tahrik oldum. Dayanamadım avuçladım. Avuçladın mı? Neyi avuçladın? Sandığın yerimi değil. Sanmadığım yerlerin de seksi ama. Aklım karıştı üzgün görünüyordu azıcık sokul dedim. Onun bir suçu yok ben avuçladım. Doğru mu kız? O mu avuçladı sen mi dayadın ben mi siktim anlat. Rehineyi düzgün davranmalıyız. Rehineni sikerim. Muna kudumun çocuğu kat bana rak karıma. Daya ya. Ben şey Bırak. bin dur. Arkadaşlar hazır akciğere girmişken apandisli de alın. Puanınız yükselsin. Şimdi ciğerimizi keserek çıkartıyoruz. Bunun için de yapmanız gereken tek şey. La la la, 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 la. Ne oluyor Antalya? Komşu internetin şifresini değiştirdi. Nasıl ya? Aga be. Oğlum niye rehine dövüyorsun? Manyak mısın? Sana lan benim olayından. Ben sana niye Rize'yi terk ettin ne güzel seksiyordunuz falan diyor muyum? Ne diyorsun lan sen? Rize'yi niye terk ettin? Rize gibi haturu niye bıraktın? Bana bir söyle hadi. Ben söyleyeyim. Çünkü sikin akmıyor. Sikimi kaç kere gördün sen? Oğlum Rize Maserati ve sen Maserati'yi bıraktın. Ama çok yakıyordu. Tüp taktırsaydın. Ben menişlerin organize sanayide bir dükkanı vardı. Bana söyleseydin götürürdüm. Orada onu sike siker rodaj yaptırırlardı. Rodaj mı? Ladies and gentlemen'ının bilin bakalım ne oldu. Ekibin başına Rize Kaşar'ı geçti. Dolayısıyla baba kaçar. Çorum nereye gidiyorsun ya? Daha altın eritecektik. Va sikik! Benim iktidarıma darbe yaptın FETÖ'cü. FETÖ'cü vatan haini. Şuradan Merkez Bankası soyuyoruz. Bence saçmalamayı bırak çorum. Normalde kalırdım ama diziyi Netflix'e sattınız. Bu yüzden tercihimi bölümü uzatmaktan yana kullanıyorum. Tutuklu son. Ya sen Antalya'yla ne konuştun Allah sen? Ne demişim? Daha ne diyeceksin? Rize'ye Maserati demişsin. Bak Monika'cığım. Maserati pahalıdır. Dolayısıyla herkes alamaz. Ama sense benim için fiyat 600'sün. Herkes alabilir. Ne? Nasıl yani? Ee, yani aslında güzelsin. Ya, ya sen bana Pendik Spor diyorsun. Rize benden daha mı iyi ya? Ya yani? Merkez Bankası soyuyoruz. Sen kafayı mı yedin? Konumuz bu mu şu an? Burada altın yaratıyor. Sırası mı şimdi? Ayrılıyoruz. Oğlum Şebin Karayser bak. Bir kadın ama serahat ediyorsan. Manitana F-16 falan demen lazım. Fiyat 600 ne la? Rize. Çorum seni FETÖ'cü ilan etmiş. Alakası yok. Kendisi ibne olduğu için herkese bok atıyor top. Bak beni iyi dinle. Hemen idareyi ona ver. Yoksa... sen ne? Ne yaparsın? Çöllerden doğru acaba? Planımın parçası değil ama bu. Tamam çözeceğiz, dur sen. Şimdi bize... Profesörün yerini söyle. Eğer bize yerini söylemezsen, bir sonraki bölümde kendimiz bulmak için uğraşacağız, dizi bir sezon daha uzayacak. E öyle olacak zaten. Amaç uzaması değil mi ya? E o zaman 2-3 bölüm boş muhabbet çevirelim şu odada. Şşş güvenlik. Sen acayip savaşlar geçirmiş eski asker ve merkez bankası güvenlik şefi olsan bile sana bir taktik vereceğim ve kurtulacaksın. Ne diyorsun? Neymiş o taktik? Baş parmağını yerinden çıkart. Böylece kelepçeden kurtulabilirsin. Nasıl fikir ama? Hiç bilmiyordun değil mi? Şimdi bizim için muhbirlik yapacaksın ve içeriden bilgi vereceksin. Ben şerefli bir polisim ve hepinizi tutuklatacağıma emin olabilirsiniz. Peki şimdi? Tam ne bilgisi lazımdı size? Hocam götümü sikin. Ne oldu lan kafana? Albayın profesör niye benim evime gelsin? Saçmalıyorsunuz dolaba çarptım. Ne oldu lan? Antalya ile benim hatun çıplak ayak oturuyorlardı. Yani? Kesin pompiş döndü aralarında. Mal mısın lan? Sen sikişirken donunu mu çıkarıyorsun çoraplarını mı? Ya ben de diyorum niye çorapları çıkarınca olmuyor? Parmağı diyorum böyle şak diye yerinden çıkarıp kelepçeden kurtulabilirsin. Anladık oğlum tamam. Parmağı yavaşça böyle şey yapacaksın. Anladın mı? Böyle yavaşça böyle. asker olmuşsun ama hiç böyle bilgiler yok. Ne bakıyorsun kız? Ben masara atayım işim? Hay amına koyayım herkes de duymuş arkadaş ya. Sıkıntı yok ya. Bir tur binmek ister misin bana? Kızım seni bir sikerim. Gaz pedalını eline veririm. Dersin ki 3 sezon Antalya beni el arabası gibi kullanmış. Profesör sizin bir araçta sim kart buldular onu araştırıyorlar. Pes kim? Bir de kontürlüymüş. Öncesinde o kadar darpane falan soydunuz. Niye kontürlü hatta? Sen şimdi git Batman'a benim saati göster. Profesör yanında de. Başka bir şey demeyeyim mi? Deme sadece bunu de. Kendime bir isim bulup böyle söylesem. Bul amına kodumun popüleristi saati göster de ne sik yersen ye. Kaçma lan. Kıpraşma. Sana silahla bana sık. Gel bir de Rize'ye sık. Herkes de biliyor. Ben şimdi gidiyorum. Bak ateş ederim kıpraşma. Ateş edemezsin. Çünkü önümüzdeki 5 bölüm beni yakalamaya çalışacaksınız. Sonra sezon bitecek. Hadi gittin ben. Herkes ayağa kalksın hadi. Oğlum seçtiniz Şebin Karaysar. O kaçan eski asker hepinizi öldürecek. Bir şey mi dedin kardeşim? Artık ayaklanma başladı. Bizi katiyen durduramazsınız. Bizi durduramazlar. Ya geçer misin yerine? Artık geçmiyoruz. Bundan böyle her yer Merkez Bankası her yer direniş. Hep beraber gençler haydi. Her yer Merkez Bankası her yer direniş. Her yer. Merkez Bankası. Her yer direniş. Her Her yer, yer. direniş. Her, Her yer, direniş. Her Her yer. Her Merkez bankası. bankası. Her yer direniş. Susun. Kodumun direnişçileri. Nasılsınız hanımefendi? İyiyim. Çok iyiyim. Arturo sağ ol. Daha iyi olmak ister misin? Nasıl olacağım? Profesör dört gözle aramanızı bekliyorduk. Biliyorum. Nereden biliyorsunuz? Çünkü planımın bir parçası. Sizden bir isteğim var. İçeriye on tepsi Adana kebap ve yirmi tane de acılı şalgam gönderin. <laughs> Gandia'yı buldunuz mu? Arıyoruz profesör. İyi alt katlara bak. Kameralar gittirize. Kabloları kesmiş. Planımın parçası değil. Burada yok. Nerede bu adam? Bence seni işkence görmedin. Duygu sömürüsü yapıyorsun sanki. Ali biçim akraban mı? Allah korusun. Bence akrabasınız. Çünkü bu sezon her şeyi duygusallaştırıyorsun. Akrabam mı olsa sence merkez bankasını mı soyarım kızım? Bir YouTube kanalı açar, bir ayda bir milyon abone olur ama hiç trendlere giremem. Ne halisi, ne biçimi ya? Haklısın, <laughs> özür dilerim. Müdürüm saygılar, ben kaçtım sığınakta takılıyorum. İyi, güzel. Burada bir sürü itemim var. Kuşanıp çıkıyorum ben. Beni bağlamaz. Rize göte geldik. Adam size dalacak. Toplu gezin. Tek tek gezmeyin. Her an her yerde olabilir. Bak bu planımın parçası da değil. Alayınız. Ah! Canlar kısacık bir aramız var. Bu arada sizlere bak gerçekten çok sevdiğim bir uygulamadan bahsedeceğim. Ne o uygulama? Charmy. Nedir acı bu? Çok beğendiğim bir film var, çok beğendiğim bir dizi var. Zamanında izlemişsin ve buna benzer filmler veya diziler arıyorsun. Ne yapıyorsun efendim? Charmy'e girdiğiniz zaman modun bölümüne tıkladığınızda müzik, film, dizi sekmelerini göreceksiniz. Diyorsun ki ben Bird Box'ı çok sevmiştim. Bana Bird Box'a benzeyen filmler bul. O da ne yapıyor? Tavsiye al butonuna bastığında sana Bird Box'a benzeyen filmleri öneriyor. Dizilerde aynı mantıkla çalışıyor. En keyif aldığım bölüm ise müzik bölümü ki işim sinema olduğu halde. <laughs> müzik bölümünde olay şu. Acık tıklıyorsun. Diyorsun ki "Selfie ile moduma göre diyorsun bana bir tane müzik öner." Bak harekete bak. <gülüyor> <gülüyor> bir de mutlu deneyelim. Evet gördüğünüz gibi çok keyifli bir uygulamadır. Kendisini indirebilirsiniz. Ücretsizdir. Açıklamadaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Devam. Nasıl yakaladım seni? Seksmek ister misin? <laughs> Hayır canım. mi? Efendim ben Deniz 35 yaşındayım ve eski askerim. Rehineler rahat olsun PUBG'de bayağı binim var. Dikkat edin arkadaşlar çok silahı var. Duyduğunuz gibi Rize bende. Ama telaş yapmayın. Bu sezon tek olayı sevişelim mi falan diyor. Çorum Merkez Bankası'nı soyuyoruz. Farkında mısın? Bin Migros kardeşler koyunculuk değil. Merkez Bankası. Evet farkındayım. Neyin farkındasın lan tamam, Mardin, tamam, Çorum sen aklı başında adamsın. Niye böyle bir şey yapıyorsun oğlum? Niye arkadaşlarını satıyorsun? Ama benim isteklerim hiç olmuyor. Bunlar kafalarına göre hareket ediyorlar profesörüm. Ölüyordum amına kodum. Kolay gelsin kaynakçılarım. Sağ ol Mardin çok korkuyoruz şu an. Korkuyorsunuz e? Şu dizide acaba bir kişi de Merkez Bankası soyduğumuzun farkında mıdır? Millet deli dana gibi yukarıda Gandia İbn arıyor. Buraya kaç giriş var? Tek. Adam buradan gelince zaten ölecek. Neyin korkusu be? Şimdi işinizin başına dönün. Altını eritin adamı delirtmeyin. Nasıl konuştum ama? Hı hı. Ben çok kötü işkenceler çektim. Şebin Karahisar. Senin manete hep bana destek oldu. Benim yanımda yattı falan. Lan benim manitayı çaktın bir de bana mı söylüyorsun? Çakmadım la uyuduk. Zoruma giden ne biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Şu tipleri Z'ye çaktın. Ananı sikiyim bomba. Ne yapacağız? Çok mantıklı bir şey yapacağız. Feri ve can yeleğini üstüne koy. O zaman bize bir Man şey Malmısın olmaz. Ana koyayım. Ya. El bombası lan bu. Ama neyse ya. Oğlum Netflix'te yayınlanıyoruz. Bir şey olmaz. Aaa. Ananı Ay bomba şey. patladı. Ne ya? Alo Şebin Antalya ne oluyor lan? Aç şu kapıyı aç. Ölmedik mi? Senaristiniz ki. Dizi Kurtlar Vadisi'ne döndü. Hayır. Çukur. Montumu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Sıkıl sıkıl lan. Kapatın ateş etmeyin. Daha 2-3 bölüm var sezon finaline. Bir taraf ateş ederken öteki taraf Şarjör beklesin. Kajon değiştirmiyoruz ama. Senariste de soran buna bu. Ölmüyor zaten. İyile yazmış gibi. Nereye gitti? Havalandırma. <laughs> Nuli la. Şimdi sıçtın Mardin. Anasını satıyor. Çekici nereden buldun amına koyayım ya? Hakikaten ya. Nerede? İşte de... <laughs> Uzaklaşın sıkarım ha. Profesör? Merzifon. Aklım başımda değil. Sizinle takala takala zekamda gerileme oldu. Bir şekilde geri getirmem lazım. Her şeyi flashback hatırlıyorum şu anda Merzifon. Boks yapmak zekamı geri getiriyor inanır mısın? <laughs> I know kung fu. Şimdi sakin olun ben yavaşça gidiyorum. Aslında şu an sizi öldürebilirim ama dizi biter. Bak şimdi ben gideceğim arkamdan ateş edin ama sağa sola sakın bana denk gelmesin. İzleyen desin ki yok anasının ama. Kolsuz musunuz at sikleri diye size sövsünler. He unutmadan. Mardin bombçiki bom. Aa sağa sola sakın sağa sola sakın. Hadi oğlum be hadi şey yapmayın. Ne oldu dışarıda? Bir şey yok. arkamdan el bombası attılar. Amına koyayım ben onları asansörde bomba attım. Ben kadar yaralanmadılar lan. Tabi başroller ya. Bana bir ıhlam. Profesör İbne'yi köşeye sıkıştırdık. Rize ile içeride. Tamam. Bu planımın bir parçası. Şimdi onu ele geçirmemiz lazım. Asla ölmemeli anladınız mı? Tabi tabi planını sikeyim. Mardin öldü. Esselam. <laughs> Çok heyecanlıyım şu an. Ben ödemiş. Adım Antalya. Zaten geçen sezonlardan tanıyorsunuz. Beni yakaladıklarında önce gelinlik giydirdiler. Sonra yanıma Doktor Strange'i verdiler. Her kakamı yaptığımda Strange zamanı geri ileri aldı. Bokum sürekli götüme girip girip çıktı. Üç ay götümü hissedemedim. Doktor Strange'i niye karıştırdınız ya? Marvel kitlesine de hitap edelim dedik. Biz İspanyol dizisiyiz albay. Onu Netflix'e satarken düşünecektiniz. Kapitalist sisteme laf sokuyorduk. Dizi tuttu diye slime videosu gibi uzatıyoruz amına koy. Arkadaşlar ekip içeride bu yüzden benim maneteyi polislerden kurtaracak olan sizlersiniz <laughs> Hazırsanız başlayalım. Biz de şehir ismi Alak mı? Abartmayın. Sayın yandaş basın mensupları demek isterdim ama İspanya'dayız. Antalya denen söyledikleri yalan. Biz ona işkence falan yapmadık. Doktor Strange biliyorsunuz Marvel'da. Bizimle alakası yok yani. Şimdi hepinizin bu konuyla alakalı A Haber gibi dürüst, yalansız, zekice haberler yapmasını istiyorum. Saygılar. Anlat. Selamun Aleyküm. Ben diziye bu sezon İstanbul olarak gireceği söylenilen Doktor Strange Osman. Bana dediler ki gel bak Türkiye'de sevilen bir dizi bu. Türkler kendilerinden adam görmeyi sever dediler. İşte Antalya'yı işkence et falan ki ettim. Tabi Cezayir'de bir Türk olarak niye varım onu anlamış değilim. Albayın Doktor Strange Osman diye birini tanıyoruz mu? Video düştü bayağı işkence ettik diyor. Hımm DC'nin oyunu bunlar. Evet Sierra half ne zaman çıkıyor? Anlamadım. Stret şey diyeceğim sen bütün suçu üzerine al ama rahat ol yani. Gerisi bizde kurtaracağız biz seni. İspanya halkı selamlar. Ekip arkadaşımız yani benim manita kanunsuz tutuluyor. Ona da çadırda işkence ediyorlar. Sevgilime sürekli bunu dinletiyorlarmış. Görüşmek üzere. Evinde kal İspanya. Tünelli alemde moruk. Esaretin bedeli. Anlaşıldı. Profesör bu İbni'yi niye öldürmüyoruz biz? Planımın bir parçası. Şimdi öldüremeyiz. Planını sikeyim profesör. Adam Mardin'i öldürdü anlamıyor musun ya? Bu sezon kimse beni gondiklemedi zaten. Bari biriyle seksseydim. <laughs> seksseydim. Seksmek mek Dur mec, tamam. sex, dur sex, dur çıkıcam dur ya. Albayım saygılar. Ben kurtuldum da. Buradan kaçacağım. Bir helikopter diyorum lazım bana şifreli mesaj şu an söylediklerim anla artık. Adamımız kaçıyor helikopter yollayın. O helikopter bizimki olacak. Biz nereden bulacağız askeri helikopter ya? www.lakasahelikopterim.com adresinden. Arkadaşlar hazırlanın. Beyler bu sefer başaracağız. Gandhi'yi kurtaracağız. Hadi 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 hadi. Bu ne lan? 5 dakika sonra. Profesör Batman bizimle. <laughs> Helikopterin plakası niye resmi değil? Ne oluyor amına koyayım ya? Albayım sanırım yani Batman içeri girdi. Yaşasın planının, Yaşasın, planının Yaşasın planının parçası. Yaşasın planının parçası. Yaşasın planının parçası. Şimdi sıçtın tırrek. Yayınlanırken Antenna 3'te Dizi tuttu Sattık Netflix'e Kapitalist sistemi sayıp söverken biz düştük en derinine kapitalist sistemi sayıp söverken biz düştük en derinine